Türkiye Neyi Konuştu?
Radyo 1'den Türkiye Neyi Konuştu programından merhabalar. Ben Hüsniye Oral. Bir Türkiye Neyi Konuştu programında daha birlikteyiz. Evet, Türkiye bu hafta neyi konuştu? Hemen başlayalım. Bu hafta gündemimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta başlayan ve dün son bulan 7 günlük diplomasi trafiği olacak. Onun ardından elbette ki konuşulan pek çok konu oldu geçtiğimiz hafta ve bu hafta gündemde. Özellikle Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in seferberlik ilanı ve Putin'in açıklamasına bütün dünya liderlerinin yaklaşımı nasıl olacak, bunları konuşacağız bu hafta ve önemli de bir konuğumuz olacak. Uluslararası İlişkiler uzmanı Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan telefon bağlantımızla bizlerle olacak Çağrı Erhan. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hocam, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 7 günlük diplomasi trafiği geçtiğimiz hafta Özbekistan'da Şangay İşbirliği Örgütü ile başladı. Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurul nedeniyle gittiği Amerika Birleşik Devletleri'nde de devam etti. Bu 8 günde elbette ki pek çok konu konuşuldu dünyada. Öncelikle Türkiye'nin son yıllarda yaptığı diplomatik ataklar dikkat çekici. Son olarak işte Şangay İşbirliği Örgütü için Cumhurbaşkanı'nın gittiği Özbekistan, ardından Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için gittiği New York'taki temaslarını dikkate alacak olursak eğer, Cumhurbaşkanı'nın aktif bir diplomasi yürütmesini nasıl değerlendirmek gerekir?
Türkiye bulunduğu coğrafya itibariyle kriz alanlarının da ortasında yer alıyor. Bu kriz alanları bizim komşularımızda olduğu gibi bizim dahil olduğumuz ittifaklarla başkaları arasında da mevcut. Böyle olduğu için de tabii etrafımızda ve müttefiklerimizle başkaları arasında meydana gelen gerilimler ister istemez bizim ekonomimizi de güvenliğimizi de yakından etkiliyor. Bu en son Şubat ayında Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle başlayan süreçte de bunun nasıl etkiler doğurduğunu hep beraber gördük. Türkiye bu süreci geriye çevirmek için özellikle Ocak ayından itibaren çok önemli bir takım adımlar attı. Her şeyden evvel kendisinin uzun süredir gerginlik yaşadığı bazı ülkelerle ilişkilerini düzeltmeye dönük Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla önemli mesafeler kat ettiğini gördük. Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı Karabağ'da Bir yandan Azerbaycan egemenliği, hakimiyeti tesis edilirken bir yandan da Ermenistan'la Türkiye arasında uzun süredir kesik olan temasların yeniden başlatıldığını, iki tarafın özel temsilciler atamak suretiyle bu ilişkileri yeniden kurgulamaya başladıklarını gördük. Yine diğer taraftan Türkiye'nin özellikle Mısır'daki Muhammed Mursi'nin devrilmesi ve arkasından idamıyla, ölümüyle sonuçlanan süreçte ilişkilerini kesmiş olduğu, gerilim yaşadığı, daha doğru bir ifadeyle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini düzeltme sürecine girdiğini gördük. Bu iki ülkenin de en üst düzeyde Türkiye'ye ziyaretler yaptığını ve bunlara da karşılık verildiğine şahitlik ettik. En sonda Türkiye-İsrail normalleşme sürecinde düğmeye basıldı. İsrail Büyükelçisi'nin ismi de belirginleşti. Şimdi Türk Büyükelçisi'nin tayin edilmesini bekliyoruz. İsrail Başbakanı'nın Türkiye ziyareti, Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyareti söz konusu oldu. Sayın Dışişleri Bakanı'nın İsrail ziyareti söz konusu oldu. Türkiye bir yandan bu yakın coğrafyasında bu adımları atarken bir yandan da iki komşusu arasında, Rusya ve Ukrayna arasında var olan anlaşmazlığın giderilmesi için çaba gösteriyor. Burada da attığı adımlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Dışişleri Bakanı'nın dünyada takdir toplamaya devam ediyor. Zira Avrupa ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri neredeyse bu yangına körükle giderlerken, yangına sürekli yakıt dökerlerken Türkiye ilk günden itibaren çok net bir ifade kullanarak burada hayır hak tarafsızlığını ilan etti. Yani bir yandan Rusya'nın Ukrayna'nın topraklarını işgal etmesine karşı çıkarken ve Kırım dahil olmak üzere hiçbir şekilde Ukrayna'ya ait olan toprakların Rusya'ya ilhak edilmesini tanımayacağını ilan etmişken bir yandan da bu iki tarafı evvela Antalya Diplomasi Forumu'nda, arkasından İstanbul'da bir araya getirebilen ve dünyanın böyle bıçak sırtında aslında beklediği, takip ettiği tahıl anlaşmasını gerçekleştiren, en sonunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi esir değiş tokuşunu gerçekleştiren bir ülke olarak öne çıktı. Dünyada da bu vasıflara sahip başka bir ülke yok. Yani siz hem telefon açtığınızda veyahut atlayıp gittiğinizde Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüşeceksiniz. Hem Putin'le görüşeceksiniz. Bu iki ülkenin Dışişleri Bakanlığı bir araya getirebileceksiniz. Ve bu iki ülke size güvenerek, size kulak vererek işte bu tahıl ihracatını sizin boğazlarınızdan gerçekleştirecekler. Türkiye'nin aktif diplomasisinin dayandığı temel istinat duvarı Türkiye'nin güvenirliği. Bu iki ülke nezdindeki güvenirliği ve bu da Sayın Cumhurbaşkanı'nın kurmuş olduğu kişisel ilişkiler sayesinde de şekilleniyor.
Diğer taraftan tabii Türkiye bu aktif diplomasisini mensubu olduğu NATO içerisinde de sürdürüyor. Ve NATO'nun bir yandan Rusya'ya karşı politikasının şekillenmesinde, bir yandan da NATO'nun yeni üye kabulünde Türkiye'nin en son Madrid zirvesinde sergilemiş olduğu tavır NATO stratejilerine damga vurmuş gözüküyor.
Evet.
Özellikle İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliğinin Türkiye'nin önceliklerine bağlanmış olması son derece önemliydi. Bu iki ülkenin terör örgütlerine karşı bir mesafe sergilemedikleri takdirde NATO üyesi olamayacaklarını bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etti. Şangay İşbirliği Örgütü dünya nüfusunun neredeyse üçte birini temsil eden ülkelerden oluşan bir örgüt. Tabii ki Avrasya coğrafyasında ve alt kıtada Hindistan ve Pakistan'da kattığımız zaman çok büyük bir alanda terörle mücadele ve sınır güvenliği konusunda mensup olduğu ülkeler arasında bir işbirliğini öngören bir örgüt. NATO üyesi bir ülkenin bu Şangay İşbirliği'ne dahil olup olamayacağı, tam üye olup olamayacağı konusunda tabii ki soru işaretleri var. Hem NATO üyeleri arasında hem de Şangay İşbirliği Örgütü üyeleri arasında. Nitekim Rusya'dan da en üst düzeyde diplomatlar, yani buna tam üye olacaksanız evvelce NATO'dan çıkıp gelin diyorlar.
Hı hı.
Onlar da kendi ittifak sistemleri olarak bunu görüyorlar. Ama en azından Türkiye'nin diyalog ortağı olarak Semerkant'ta yapılan toplantıya katılmış oluşu ve orada yaptığı ikili temaslar Sayın Cumhurbaşkanı'nın Batı'da da ciddi anlamda yankı bulmuş gözüküyor. Bunun yankılarını da Birleşmiş Milletler'de New York'ta bulunduğu esnada yapmış olduğu Cumhurbaşkanı'nın ikili temaslarda gördük. Gerek İngiltere Başbakanı'yla yapmış olduğu görüşmede, gerek diğer görüşmelerinde en önemli başlıklardan bir tanesi de Türkiye'nin Şangay İşbirliği'ne üye olup olmayacağı, böyle bir hedefi olup olmayacağı konusuydu.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız yaptığı açıklamalarla da o konuya büyük ölçüde açıklık getirdi. Tabii uzunca bir süreç bu.
Hı hı.
Türkiye birini diğerine alternatif olarak görmüyor. Yani biz NATO'dan çıkalım, Şangay'a üye olalım veyahut Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi keselim bundan sonra, işte Avrasya ülkeleriyle ilişkilerimizi güçlendirelim. Hayır, böyle bir yaklaşım içerisinde değil.
Hı hı.
Türkiye bulunduğu coğrafya itibariyle dünyanın her yeriyle ticaret yapan, ekonomik ilişkiler kuran, dünyanın dört bir yanında Afrika'dan Orta Doğu'ya, Balkanlara kadar askeri güç bulunduran ve bu ülkelerin, bu coğrafyaların barışına, istikrarına katkı sağlayan bir ülke olarak bir örgütü diğerine tercih edebilecek küçük bir aktör değil. Türkiye bir dünya aktörü, dünya uluslararası siyasetinde söz sahibi olan aktörlerden bir tanesi. Öyle olduğu için de bütün dünya ülkeleriyle ve oluşumlarıyla gerektiği düzeyde ve kendi öncelikleri ve çıkarları doğrultusunda ilişki kurma hedefine dönük adımları hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Dışişleri Bakanı ve diğer diplomatik çevrelerimiz atmaya devam edecekler.
Hı hı. Hocam, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta Türkiye'nin tutumunu siz de üzerine basarak söylediniz. Erdoğan her fırsatta itidal diyalog çağrısını Rusya-Ukrayna ile ilgili yineliyordu. Erdoğan'ın son yaptığı, biraz önce siz de aslında dikkat çektiniz oraya, hem Zelenski ile hem de Putin'le görüşerek Rusya ve Ukrayna arasındaki 215 savaş esirinin mübadelesi de yapıldı. Zelenski Erdoğan'a teşekkür etti. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nden de bu konuda bir teşekkür geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Burada Türkiye'nin bu esir değişimi en büyük, Şubat ayından bu yana olan en büyük esir değişimiydi. Burada Türkiye'nin rolünü Rusya-Ukrayna savaşında nasıl değerlendirmek gerekir?
Az önce de söyledim, Türkiye her iki tarafında güvendiği tek ülke konumunda. Bu da kolay kazanılan bir vasıf değil.
Hı hı.
Türkiye ilk gün dedi ki bunların ikisi de bizim komşumuz, birini diğerine tercih etmiyoruz. Biz uluslararası hukuktan kaynaklanan yükümlülüklerimizi yerine getiriyoruz ve Montreux Anlaşması yürürlüktedir. Dolayısıyla biz boğazları savaşan taraflara kapattık ama aynı zamanda üçüncü taraflara da kapattık. Yani Karadeniz'e kıyısı olmayan bir ülkenin, mesela Amerika'nın savaş gemisi de giremez boğazlardan. Niye? Çünkü sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Hı hı.
2008'deki kriz sırasında, Gürcistan krizi sırasında Amerikalılar Montreux'den kaynaklanan bazı haklarını kullanmak gerekçesiyle Karadeniz'e savaş gemisi sokmuşlardı. Bu krizi daha da arttırmıştı, yükseltmişti. Türkiye ilk günden itibaren dedi ki buraya üçüncü taraflar giremez ama ben savaşan tarafların gemilerini de, savaş gemilerine de müsaade etmeyeceğim. Arkasından da Türkiye şunu söyledi. Ben bu iki komşu ülke, bana komşu olan bu iki ülke arasındaki çatışmanın, gerilimin bir an önce anlaşmayla sonuçlanabilmesi için elimden gelen gayreti göstereceğim. Ve gerçekten de dünyanın büyük dikkatle takip ettiği o Antalya buluşması Sayın Çavuşoğlu'nun gözlemciliğinde gerçekleşti ve Türkiye'nin aktif diplomasiyle yine taraflar İstanbul'da bir araya geldiler ve en son biliyorsunuz o tahıl koridoru şayet açılmamış olsaydı bugün Afrika'da en az 6 ülke açlık tehlikesiyle karşı karşıyaydı.
Hı hı.
Ama o tahıl koridoru Türkiye'nin İstanbul'da kurmuş olduğu koordinasyon merkezinin aktive olmasıyla açıldı. Bugün Türkiye aynı pozisyonu devam ettiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir günlük bir Kiev ziyareti olmuştu. Zelenski ile görüşmüştü. Arkasından da Putin'le hem Soçi'de görüştü hem Semerkant'ta bir araya geldi.
Evet.
Ve bu esir değiş tokuşu da Türkiye'nin girişimleriyle sağlanmış oldu. Türkiye'nin temel ilkesi bir, insani güvenlik. Yani burada sivil halkın daha fazla zarar görmemesi. İki, bu krizden dolayı dünyanın başka yerlerinde insani dramlar yaşanmaması.
Evet.
İşte tahıl ve gübre sevkiyatının durması sebebiyle Afrika'da açlık tehlikesinin ortadan kaldırılması veyahut bu yaşanan krizin ekonomik etkilerinin ortadan kaldırılması. Bugün Türkiye'nin bütün barış çağrılarına rağmen farklı bir tavır içerisinde kalan Avrupa'nın nasıl bir durumla karşı karşıya olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani elektrik, doğalgaz, unlu mamuller gibi bir takım gıda maddeleri gibi bir takım temel ihtiyaçlarda yaşanan krizin arkasında bunların ilk günden itibaren Ukrayna-Rusya krizine yaklaşımları yatıyor.
Evet.
Şayet Türkiye yanına birkaç ülke daha Avrupa Birliği içerisinden alabilseydi bu iki tarafı belki de barış masasına oturtmak daha kolay olacaktı. Öyle olmadı. Ne yaptılar bunlar sabahtan akşama? Başta İngiltere olmak üzere ve Fransa, Almanya olmak üzere Zelenski'yi kışkırttılar. Daha fazla silah verdiler ve bunların Rusya ile barış masasına oturmasını hiçbir şekilde tasvip etmediler. Neredeyse barış masasına oturursan biz seni koltuktan indiririz noktasına getirdiler ve savaş uzadıkça uzadı. Daha da uzayacağı benziyor. Öyle olunca da kışın daha soğuk geçeceği Avrupa açısından net bir şekilde ortaya çıkmış oldu.
Hı hı.
Türkiye bu tavrını devam ettirecek. Taraflar arasında asla bir tarafı diğerine tercih etmeyecek. Bu hayırah tarafsızlık politikasının neticesinde de hem Ukrayna ile hem Rusya ile insani diyaloğunu sonuna kadar sürdürecek.
Sürdürecek.
Barış için barıştan yana tavrını Türkiye sergileyeceğini Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından da Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde ilan etmiş oldu.
Hı hı. Hı hı. Hocam şimdi biraz önce siz bahsettiniz, özellikle Avrupa'nın yaşayacağı krizler, enerji krizi bekleniyor önümüzdeki kış aylarında Avrupa'da, siz de söylediniz. Türkiye'nin diplomaside bu konuda nasıl bir politika izleyeceğini ya da izlemesi gerektiğini, yani enerji kriziyle ilgili nasıl bir politika izlemesi gerekir?
Valla önce can sonra canan. Öyle bir noktadayız ki şu an herkes kendi halkının refahı için pozisyon almış durumda.
Hı hı.
Türkiye'de evvela kendi halkının refahı için Türkiye'deki hükümet çaba göstermeyi bir öncelik olarak belirlemiş durumda. Öyle olmak zorunda zaten.
Hı hı.
Yani Almanlar, Fransızlar Türkiye'ye kulak vermiş olsalardı İngilizler, Şubat'ta, Mart'ta, Nisan'da yangına körükle gitmeyin, gelin barış için siz de Zelenski'ye bir takım telkinlerde bulunun diye Türkiye seslendiğinde buna kulak vermiş olsalardı kriz bu noktaya gelmeyecekti. Bunu yapmadılar. Şöyle diyorlar, efendim Rusya bize satmayacak da doğalgazı ne yapacak, yakacak mı? Bu öyle değil. Yani Rusya, Putin'in ağzından defalarca da ifade ettiği gibi bugün Batı'nın kendine karşı olan tutumunu bir saldırı olarak değerlendiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Düşmanca bir teşebbüs olarak değerlendiriyor. Hatta dün yaptığı bir konuşmada biz NATO ile savaş halindeyiz ifadesini bile kullandı.
Hı hı.
Biz ana vatanımızı savunuyoruz ifadesini kullandı. Arkasından da seferberlik ilan etti, kısmi seferberlik Rusya'da.
Evet, evet.
Şimdi böyle bir tablo karşısında gazı size vermeyecek, daha da kısıtlayacak. Bakın dün itibariyle Avrupa'da dünyanın en büyük çelik şirketlerinden bir tanesinin 7 fabrikasında birden üretim durdu. Avrupa'da bugün cam fabrikaları arka arkaya, bunlar büyük ölçüde doğalgaz ve elektrik kullandıkları için ve doğalgaz ve elektrik bırakın pahalanmayı bulunamadığı için artık bunlar üretimlerini durdurdular.
Hı hı.
Çimento üretimi Avrupa'da ciddi anlamda düşmeye başladı. Şimdi Türkiye'deki demir çelik siparişlerine bakın, orada da inanılmaz bir artış söz konusu.
Hı hı.
Türkiye'nin demir çelik ihracatı geçen sene 31 Aralık rakamlarına bugün ulaşmış durumda. Yani ilk 8 ay itibariyle geçen senenin 12 aylık rakamlarını Türkiye ihracatta buldu. Şimdi bunun bir sebebi var. Avrupa'da üretim düşüyor, daha pahalı hale geliyor.
Hı hı.
Siz de takip ediyorsunuzdur dinleyicilerimiz kuşkusuz. Yüz binlerce Avrupalı kışı sıcak memleketlerde geçirmek için bir takım tur şirketleriyle anlaşıp 3 aylık, 4 aylık bazı yerlerden ev kiralamaya girişiyorlar.
Evet, evet,
Veyahut otellerde kendilerine Kuzey Afrika ülkelerinde, Türkiye'de, Orta Doğu ülkelerinde yer ayırmaya girişiyorlar. Burada çok, çok soğuk geçecek ve pahalı geçecek endişesiyle.
evet,
Şimdi böyle bir tabloda Türkiye sonuna kadar altını çize çize bugün barışa her zamandan çok ihtiyaç olduğunu dünyanın ifade etmeye devam edecek. Çünkü zincirleme her şey birbirini etkiliyor. Yani Avrupa'da üretimin durması otomatik olarak dünyanın üretimine, dünyadaki işsizliğe, dünyadaki ham madde fiyatlarının artışına sebep oluyor. Bu da dönüyor dolaşıyor, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu pek çok ülkeyi vuruyor.
evet,
Bunun önüne geçmenin tek yolu bir an önce bu kriz daha fazla büyümeden, bugün dillendirilmeye başlanan 3. Dünya Savaşı olasılığı daha da büyümeden bir an önce barışa bir şans verilmesi ve tarafların bir kez daha masaya oturtularak hiç olmazsa ateşkesin sağlanması.
evet.
Biraz önce hocam Birleşmiş Milletler Genel Kurulu devam ederken yaptı aslında o açıklamayı Rusya Devlet Başkanı ulusa sesleniş konuşmasında dile getirdi. Kısmi seferberliği ilan etti. Bütünlüğümüz tehdit edilirse tüm imkanlarımızı kullanırız dedi. Nükleer silah da kullanacağız dedi ve bunun blöf olmadığını söyledi. Pek çok ülkeden de buna tepki geldi. Putin'in bu açıklaması ne anlama geliyor? Rusya ile Batı arasında giderek artan bu gerilim de Türkiye'yi nasıl etkiler? Aslında peyderpey konuşmalarınızda siz de bunlara yer verdiniz ama spesifik olarak hani bu blöf değil, nükleer silah da kullanırız açıklaması, diğer ülkelerin tepkileri, bizim buradaki duruşumuz, bunları nasıl yorumlamak lazım?
Putin'in ulusal seslenişi sembolizmle dolu bir seslenişti. Orada kullandığı bazı kavramların her birinin tarihsel izdüşümü var. Ve tabii ki kafalarda çok geçmişte yaşanan önemli olayları çağrıştırıyor. Mesela seferberlik dediğiniz anda biz 28 Temmuz 1914'te Rusya'nın ilan ettiği seferberliği hatırlıyoruz. 3 gün sonra Birinci Dünya Savaşı çıkmıştı. Çünkü Rusya seferberlik ilan ettiğinde Almanya Rusya'ya savaş ilan etti.
Hı hı.
Bugün öyle bir noktada değiliz ama seferberlik tüyleri diken diken bir kelime eden bir kelime Rusya'nın seferberlik ilan etmesi.
Hı hı.
300 bin kişinin askere alınması. Bunu gerçi referandumun güvenliğini sağlamak için iç asayiş için kullanılacağız filan gibi daha sonra açıklamalar geldi ama yine de seferberlik kelimesi tabii ki tüyleri diken diken ediyor.
Evet.
Başka anavatan savunması. İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılan bir terminoloji bu. Nazilerin saldırısına karşı Sovyetler Birliği kendi topraklarını bu ifadeyle savunmuştu. Zaten sık sık Putin o konuşmasında ve daha sonra Lavrov, dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yaptığı konuşmada Ukrayna'da Nazilerin iktidarda olduğunu, bunları bir askeri darbeyle iktidarı ele geçirdiklerini ve Nazi tipi yöntemlerle Rusça konuşan halkları sindirdikleri, onları zulmettiğini ifade edip duruyor. Yani Nazilere bir gönderme var. Biz Nazilere destek veren Batı karşısında da ana vatanımızı savunacağız diyor.
Hı hı.
Yine bir ifade kullanıyor, nükleer silah.
Evet.
Biliyorsunuz nükleer silah dediğiniz zaman akan sular durur. Çünkü bu nükleer silahların kullanıldığı bir savaş başka hiçbir savaşa benzemez. Bugüne kadar sadece İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Amerika Birleşik Devletleri Japonya'ya iki tane arka arkaya Hiroşima ve Nagasaki'ye nükleer silah attı. Ama daha sonra bir savaşta bunlar kullanılmadı. Yine önemli bir anekdottur.
Albert Einstein'a sormuşlar 3. Dünya Savaşı'nda hangi silahlar kullanılacak diye. Einstein demiş ki 3. Dünya Savaşı'nı bilmem ama 4. Dünya Savaşı olursa taş ve sopalar kullanılacak. Yani eğer bir 3. Dünya Savaşı yaşanır ve nükleer silahlar kullanılırsa insanlık ilk çağa, taş devrine geri dönecek. Hala binlerce nükleer başlık var Amerika Birleşik Devletleri'nde, Rusya'da, İngiltere'de, Fransa'da, Hindistan'da, Pakistan'da. Dolayısıyla böyle bir şeyin telaffuz edilmesi bile tabii ki dünya piyasalarını sarstı. Bütün dünya siyasileri bu konuyla ilgili açıklamalar yapmak zorunda hissettiler kendilerini.
Hı hı.
Biden da bunların arasında.
Evet.
Dolayısıyla ben blöf yapmıyorum. Ülkemiz saldırı altında, biz NATO ile savaştayız. Gerekirse taktik nükleer silahlar kullanırız sözleri Rusya'nın gerçekten de ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Batı'nın da bunu ciddiye alması gerektiğini ve artık bu krizin daha fazla büyümeden aşılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazı şeyler dillendirilmeye başlayınca arkasından bir bakarsınız kazayla da bir savaş çıkabilir. Pek çok savaş geçmişte aslında hiç hesapta olmayan şekillerde çıkmıştır. Bir sınır çatışması birdenbire önce bir bölgesel, arkasından da kitlesel savaşa dönüşebilmiştir. Bu öyle kazayen savaşların çıkmaması için de devlet adamlarının başta Rusya olmak üzere daha kontrollü ve daha sorumlu hareket etmeleri gerekir.
Hı hı. Hocam çok değerli bilgiler verdiniz gerçekten. Son 2 dakikamız ama şunu sormadan edemeyeceğim. Son olarak siz de geçtiğimiz yıl sanıyorum açılışına katılmıştınız Türk Evi'nin, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, orada.
Evet, bu yıl da oldukça gözdesiydi Amerika'ya giden heyetlerin Türk Evi. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan da birçok kabulünü orada gerçekleştirdi. Türk Evi ile ilgili neler söylemek istersiniz? Kapanışı da onunla yapmak isterim.
Evet, Allah rahmet eylesin. İhsan Sabri Çağlayangil 70'li yılların başında Türkiye'nin bütçesinde dolar sıkıntısı varken dönemin başbakanı yine rahmetli oldu Süleyman Demirel'e diyor ki ya şuradan bir yer alalım şu binayı, o zaman orası İTT'nin binası, şurayı alalım. Hiç olmazsa Birleşmiş Milletler'in karşısında bir yerimiz olur ve Türkiye kendine layık önemli bir diplomatik misyon sahibi olur. O zor koşullarda gerçekten de o binayı aldılar. Ve daha sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla 15 katlı bina yıkılarak onun yerine işte bugünkü gökdelen inşa edildi. Birleşmiş Milletler'in hemen karşısında ve başka hiçbir devletin sahip olmadığı bir konumda içinde Türkiye ile ilgili bütün diplomatik birimlerin, konsüler birimlerin yer aldığı, yani bizim hem Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliğimiz orada, hem New York Başkonsolosluğumuz orada, onun yanında Yunus Emre Teşkilatımız, TİKA temsilciliğimiz, Türkiye'nin dışarıda ne kadar DEİK temsilciliğimiz, ekonomik, sosyal, kültürel temsilciliği varsa hepsi orada. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşmelerini orada yapması, yabancı muhataplarını oraya davet etmesi ayrıca önem taşıyor. Yani mesela İngiltere Başbakanı'yla orada görüşüyor. İngiltere'nin öyle bir binası yok orada.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin prestiji açısından da Türk diplomasisinin artık dünyada hangi noktalarda olduğunu göstermesi açısından da Türk evi çok önemli bir gösterge.
Hocam çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için, çok değerli bilgileriniz için.
İyi yayınlar diyorum.
Sağ olun. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan'dı bu hafta Türkiye'yi Neyi Konuştu da program konuğumuz ve gerçekten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz hafta başlayan ve 7 gün süren diplomasi trafiği ve bu trafiğin etkileriyle ilgili çok önemli değerlendirmelerde bulundu. Evet, Türkiye Neyi Konuştu programının bugün de sonuna geldik. Yapımcı Mehmet Taha Arıkan, teknik yönetmenim Aykut Yıldız ve konuğumuz Profesör Doktor Çağrı Erhan'a tekrar teşekkür ediyorum. Haftaya saatler 16.32'yi gösterdiğinde görüşmek dileğiyle hoşçakalın diyorum.
Türkiye Neyi Konuştu?